Değerli öğrencilerim, çok basamaklı tepkimelerde hız ifadesiyle devam ediyoruz. Arkadaşlar bir tepkime niye çok basamaklı oluyordu? Çok sayıda tanecin çarpmasını gerektiren tepkimeler genellikle birkaç basamakta gerçekleşir. Daha önceki videomuzda zaten bunun sebebini anlatmıştık arkadaşlar. Yani moleküleritesi büyük olan tepkimeler aslında çok basamaklı oluyorlar diye düşünürüz genellikle. Bu tür tepkimelerde her basamağın ayrı hızı vardır arkadaşlar. Mesela bakınız burada iki basamaklı bir tepkime vermişiz. Birinci ve ikinci basamağın arkadaşlar hızı birbirinden farklıdır. Peki aktifleşme enerjisi en büyük olan basamak en yavaş basamaktır. Yani bu tepkimelerden hangisi yavaştır, hangisi hızlıdır diye düşünecek olursak potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğine bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğinde aktifleşme enerjisi büyük olan basamak daha yavaş olacaktır. Peki aktifleşme enerjisi neydi? Her basamağın girenleriyle tepe noktası arasındaki farktı arkadaşlar. Birinci basamağın aktifleşme enerjisi bakınız bu kadar. EA1 diyorum ben buna. İkinci basamağın aktifleşme enerjisi de bu kadar arkadaşlar. Buna da EA2 diyelim. EA1 ve EA2. Dikkat ederseniz hangisi daha büyüktür arkadaşlar? EA1 değeri büyüktür EA2'den. İşte bu yüzden arkadaşlar V1 küçük V2'dir. Yani birinci basamağın hızı ikinci basamaktan daha küçük olması gerekir. O zaman birinci basamak yavaş, ikinci basamak hızlı basamak olacaktır. Grafiklerden yararlanarak biz arkadaşlar hangi basamağın hızlı hangisinin yavaş olduğunu bu şekilde ne yapabiliriz, anlayabiliriz. Büyük olan, aktifleşme enerjisi büyük olan basamak daha yavaştır dikkat ederseniz. Peki devam ediyoruz. Tepkimenin hızını tepkimedeki en yavaş basamak belirler arkadaşlar. O zaman x2, z2, xz2 bakınız bu basamak zayıf olacağına göre, yani daha yavaş olacağına göre bu tepkimemizin hız ifadesi ne olacaktır? Yine V diyelim hıza, R ile de gösterebiliyorduk. K çarpı arkadaşlar x2'nin molaritesi çarpı z2'nin molaritesi şeklinde ne olacaktır? Yazılacaktır. Hız ifadesi dikkat ederseniz toplam tepkimeye göre değil, yavaş olan basamağa göre yazılacaktır. Aman buna dikkat edelim arkadaşlar. Peki basamaklara baktığımız zaman burada bazı kavramlarla karşılaşacağız. Mesela bir tanesi araürün, bir tanesi katalizör arkadaşlar. Basamaklarda önce oluşup sonra harcanan maddelere araürün denir. Şimdi bu basamakları incelediğimiz zaman arkadaşlar XZ'nin bakınız burada oluştuğunu, diğer bir basamakta ise harcandığını görüyoruz. Yani üst basamakta oluşup altındaki bir yerlerde 2, 3 olursa mesela birincide oluşur, üçüncüde de harcanabilir. Harcanan maddeleri biz ne diyoruz arkadaşlar? Araürün. Yani bu tepkimede araürün var mıdır? Vardır. Araürün kimdir bu tepkimede arkadaşlar? XZ bir ara üründür diye düşünürüz. Yine bir başka önce harcanıp sonra oluşan maddeleri ise katalizör denir arkadaşlar. Peki tepkimemizde önce harcanıp sonra oluşan madde var mı? Var arkadaşlar, dikkat ederseniz Z2 üst basamakta harcanmış, alt tarafta ne yapmış? Oluşmuş bak. Önce harcanıp sonra oluşuyorsa katalizör, Önce oluşup sonra harcanıyorsa arkadaşlar ara ürün diye ne yapmamız gerekir? Olaya yaklaşmamız gerekir. Yani katalizörümüz kimdir bu tepkime için? Z2'dir arkadaşlar. Zaten biz katalizörü nasıl tanımlarız? Reaksiyona girdiği gibi çıkan. Yani önce girmesi sonra çıkması gerekiyor. O zaman tepkimeye baktığımız zaman basamaklara Z2 önce burada girmiş sonra burada çıkmış arkadaşlar. O yüzden önce harcanıp sonra oluşanlara katalizör, önce oluşup sonra harcananları ise biz ne diyoruz arkadaşlar? Ara ürün diyoruz. Buna dikkat edelim. Arkadaşlar peki net tepkimemiz nedir? Net tepkimeyi bulabilmek için arkadaşlar basamakları toplamamız gerekir. Şimdi basamakları toplarken daha önce Hess yasasından hatırlarsınız. Basamakları toplarken farklı yönlerdekiler birbirlerini götürürlerdi. Mesela bakın burada iki tane XZ var. Burada da iki tane XZ var. Biri ürünlerde, biri girenlerde. O zaman bunlar ne yapacaktır arkadaşlar? Birbirlerini götüreceklerdir. Aynı şekilde Z2'ye bakarsanız biri girenlerde, biri ürünlerde. Öyleyse bunlar da birbirini götürecektir. Zaten arkadaşlar tepkimelerde birbirini götüren maddeler ya ara üründür ya da katalizördür diye düşünebiliriz. Peki birbirini götürmeyen geriye ne kaldı arkadaşlar? X2 artı Y2 eşittir. 2 tane XY tepkimesi kaldı. İşte biz bu tepkimeye de ne diyoruz? Net tepkime adını veriyoruz arkadaşlar. Aslında burada gerçekleşen tepkime bu. Ama bu tepkime arkadaşlar direkt gerçekleşmemiş, çeşitli basamaklardan geçerek ne yapmış? Gerçekleşmiş diye düşünürüz. Eğer bakınız bu tepkime tek basamaklı olsaydı hız ifadesi ne olacaktı arkadaşlar? V eşittir K çarpı X2 çarpı Y2 olacaktı. Ama dikkat ederseniz tepkime bu olmasına rağmen hız ifadesi bununla uyumlu değil. Demek ki hız ifadesi tepkime denklemiyle uyumlu değilse o zaman arkadaşlar tepkime de tek basamaklı olmayacaktır, çok basamaklı olacaktır diye düşünürüz. Örneğin şurada tek basamaklı bir tepkime vermişiz bakınız. X artı 2y eşittir Z gibi bir tepkimede tek basamaklı ise eğer tepkime, bakınız tek basamaklı ise o zaman ne yaparız? Aynen buraya bakarak V eşittir K çarpı X Y kare diye yazıyorum. Ama arkadaşlar çok basamaklı olursa dikkat ederseniz tepkime denklemine bakarak hız ifadesini yazamıyorum. Buna dikkat ediyoruz. Buna göre sorularımızı cevaplıyoruz arkadaşlar. Bu soruyla arkadaşlar anlattıklarımızı pekiştirelim. Yine bakınız yukarıda mekanizması verilen tepkimenin hız bağıntısı R eşittir K çarpı X2 Y2. Unutmayın hızı R'yi küçük R ile gösterebiliyoruz. Büyük R ile gösterebiliyoruz. Veya arkadaşlar şöyle V ile yani nü ile gösterebiliyoruz. Her türlü gösterebiliyoruz. R eşittir K çarpı X2 Y2 şeklindeymiş. Buna göre falan filan arkadaşlar. Şimdi bak dikkat ederseniz iki adım var ve hız ifadesi ne yapılmış arkadaşlar? Üstteki adıma göre yazılmış. Çünkü üstteki adımla bakın hız ifadesi uyumlu. Biz öncelikle buradan hangi mesajı almamız gerekiyor arkadaşlar? Demek ki üstteki basamak yavaş, alttaki basamak ise hızlıdır.
Mesajını almamız gerekiyor arkadaşlar. Peki şimdi devam ediyorum. Buna göre XY gazı ara üründür. Bakın XY önce harcanmış arkadaş, oluşmuş, sonra harcanmış. Yani reaksiyonda önce oluşup sonra harcananlara biz ne diyorduk arkadaşlar? Ara ürün. Öyleyse XY gazı bir ara üründür diye düşünebilirsiniz. Birinci adım ikinci adımdan daha hızlıdır. Bu yalandır arkadaşlar. Çünkü hız ifadesi birinci adıma göre yazıldığına göre birinci adım daha yavaş olması gerekir. Sabit hacimli kapta gerçekleşen demiş kaba sabit sıcaklıkta bir miktar Z2 gazı eklenirse tepkime hızı artar mı? Şimdi dikkat ederseniz tepkimenin hızı neyle alakalı? X2 ve Y2'nin derişimiyle alakalı arkadaşlar. Eğer biz bu kaba Z2 eklersek tepkimenin hızı artar mı? Artmaz. Çünkü Z2 arkadaşlar yavaş olan basamakta yoktur diye düşünürüz. O nedenle bu ifademiz de yanlıştır. Yani doğru cevap A seçeneğidir diye düşünmeliyiz. Bu soruyla devam edelim arkadaşlar. Yukarıda iki adımla gerçekleşen tepkime ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A2B ara üründür. Bakalım arkadaşlar. A2B üstte ne yapmış? Oluşmuş. Önce oluşmuş, ondan sonra ise ne olmuş? Harcanmış arkadaşlar. Bunlar zaten birbirlerini götürecekler de A2B ara ürün müdür? Evet. Önce oluşup sonra harcananlar arkadaşlar ara ürün diyorduk. Doğrudur. Tepkime denklemi nedir acaba? Bu mudur arkadaşlar? Bak, adımları verilmiş tepkime denklemi nedir? Tepkime denklemini bulmak için adımları ne yapmamız gerekiyor? Değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi bakınız, bu adımlar esnasında ne olacak? Farklı taraflarda olanlar birbirlerini götüreceklerdi. O zaman A2B, A2B bakın bunlar birbirlerini ne yaparlar? Götürürler. Yalnız arkadaşlar burada şuna dikkat edin. Bunların birbirini götürebilmesi için fiziksel hallerinin de aynı olması lazım. Yani eğer burada sıvı, burada gazsa bu arkadaşlar, o zaman fiziksel haller aynı olmadığı için birbirini götürmeyeceklerdir. Peki başka götüren var mı? Dikkat ederseniz yok. Bu durumda arkadaşlar ben net tepkimeyi yazacak olursam aslında net tepkimem ne olacaktır? 2A burada, A da burada arkadaşlar. Bir de burada B var. Dikkat ederseniz 3A artı B eşittir 2C şeklinde ne yapmam gerekiyor? Net tepkimeyi yazmam gerekiyor. Öyleyse tepkimenin denklemi şeklindedir. Doğru olur arkadaşlar. Hız ifadesi. Hız ifadesini neye göre yazmamız gerekiyordu? Yavaş basamağa göre arkadaşlar. Yavaş olan basamak bakınız buradaki birinci basamak olacağına göre hız ifadesi yani R eşittir nedir? Her tepkimenin bir sabiti vardı K. A'nın arkadaşlar karesi çarpı B şeklinde yazılması gerekir. Dikkat ederseniz tepkime bu ama hız ifadesi bu. Yani tepkime ile uyumlu değildir. Çünkü mekanizmalı tepkimelerde arkadaşlar hız ifadesi tepkime ile uyumlu değildir. Ama bu seçeneğimiz doğrudur. Birinci adımın aktifleşme enerjisi daha büyüktür. Şimdi biz daha önce ne demiştik arkadaşlar? Daha önce şunu demiştik.
Aktifleşme enerjisi büyük olan basamak daha yavaş olacaktı. Şimdi tepkimemize baktığımız zaman birinci basamak daha yavaş olduğuna göre birinci adımın aktifleşme enerjisi daha büyüktür. Doğru bir ifade olur arkadaşlar. Peki sabit sıcakta kabın hacminin yarıya indirilmesi hızı 4 katına çıkarır mı? Şimdi bakın ne oluyordu arkadaşlar? Buna biz R diyelim ilk hıza. Son hıza R2 diyelim. R2 ile R1 arasında bir ilişki kuralım. Şimdi burada şöyle oluyordu. Bakın buna kısaca bakabilirsiniz. Kap hacmi yarıya indirilirse molarite eşittir N bölü V idi. Hacim yarıya indirilirse molariteler ne olur arkadaşlar? 2 katına çıkar. Bakınız bu 2V'den V'ye indirildi diyelim ki yarıya. Bu molariteler o zaman X'ten 2X'e çıkacaktır. Yani mantık olarak bakarsanız. Şimdi maddelerin molariteleri artınca tabii ki ne olacaktır? Çarpımlar da büyüyecektir arkadaşlar. Peki çarpımlar büyüyünce o zaman R de büyüyecek demektir. Çünkü K nedir? Sabittir. K'yı arkadaşlar böyle derişimin değişmesi değiştirmez. K'yı değiştiren şeyler bellidir ki ileride bakacağız. TSK diye geçiyor arkadaşlar. Yani temas yüzeyi, sıcaklık, katalizör olmak üzere sadece bunlar K'yı değiştiriyor. O zaman derişimlerin değişmesi K'yı değiştirmeyecektir. O zaman şöyle yapabiliriz yalnız. K aynı. Arkadaşlar bakın, A'nın molaritesi mesela atıyorum A ise o zaman 2 katına çıkmış olması gerekmeyecek midir? 2A olacaktır bunun molaritesi. Çarpı arkadaşlar B'nin molaritesine de B demişiz. O zaman bu da 2B olacaktır arkadaşlar. Şimdi taraf tarafa bakınız, bunları biz bölersek o zaman K'lar birbirini götürür. R bölü R2 yani ilk hız bölü son hız eşittir. Şu olacaktır arkadaşlar. Biliyorsunuz üstler aynıysa altlar ne yapabiliyordu? Sadeleşebiliyordu. 1 bölü 2 üzeri 2 çarpı arkadaşlar. Yine bunlar da bakın 1 bölü 2 olarak sadeleşiyor. 1 bölü 2 üzeri 1. Peki bu işlem nereye götürür bizi arkadaşlar? R bölü R2 eşittir. Bakınız burası 1 bölü 4 yapar. Çarpı 1 bölü 2. Bu durumda arkadaşlar R bölü R2'nin 1 bölü 8 yani R2'nin 8R olması gerekir. Öyleyse arkadaşlar başlangıca göre tepkimenin hızı ne olmuş olacaktır? 8 katına çıkacaktır. Yani 4 katına çıkmayacaktır. O nedenle bizim E seçeneğimiz yanlıştır diye düşünürüz. Şimdi bu soruyu halledelim arkadaşlar. Mekanizması şeklinde olan bir tepkimenin potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği de verilmiş arkadaşlar. Buna göre tepkime ile ilgili diyor hız ifadesi nedir? Bakınız tepkime mekanizmalı. Mekanizmalı olduğuna göre hız ifadesini bulmak için en yavaş adıma bakmamız gerekiyor. Ama önce en yavaş adımı ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bulmamız gerekiyor. Şimdi buraya bakarsanız birinci basamak ve ikinci basamak arkadaşlar.
İki basamaklı tepkime. Birinci basamağın aktifleşme enerjisi aradaki farktır. 90 ile 10 arasındaki fark 80'dir. İkinci basamağın ise 60 ile 30 arasındaki fark arkadaşlar 30'dur. Peki o zaman birinci basamağın aktifleşme enerjisi daha büyükse birinci basamak daha yavaş olacaktır arkadaşlar. Yavaş basamak birinci basamak, hızlı basamak ise ikinci basamaktır diye aslında düşünebiliriz. Şimdi o zaman biz hız ifadesini yavaş basamağa göre yazacağımıza göre hız eşittir K çarpı X2 derişimi çarpı Z2 derişimi olacaktır arkadaşlar. Yani birinci öncülümüz doğrudur. Hızlı basamağın aktifleşme enerjisi 80'dir. Arkadaşlar dikkat ederseniz bakınız birinci basamak yavaştır, ikinci basamak hızlıdır. Yavaş basamağınkisi 80'dir ancak hızlı basamağınkisi 30 olması gerekir. O nedenle bu ifademiz yanlıştır. Peki Z2 ara ürün müdür? Ara ürün olması için ne olması gerekiyordu? Önce oluşup sonra harcanması gerekiyordu arkadaşlar. Ama Z2'ye dikkat ederseniz Z2 önce harcanıp sonra oluşmuş. Yani reaksiyona girdiği gibi çıkmış arkadaşlar. Biz bu gibi maddelere ne diyoruz? Ara ürün demiyoruz. Çünkü Z2 arkadaşlar katalizör olacaktır. O nedenle doğru ifade seçeneğimiz A seçeneğidir. Şimdi bu soruya bir bakalım arkadaşlar. Daha değişik bir soru olmuş. Tepkimesine ait sabit sıcakta yapılan deneylerde tepkimeye giren maddelerin derişimleriyle tepkime hızları arasındaki grafikler aşağıda verilmiştir arkadaşlar. Buna göre tepkime ile ilgili diyor. Hız ifadesi. Şimdi bakalım. Arkadaşlar grafik bize neyi gösteriyor? Bakınız bu doğru düz çıkıyorsa o zaman bu bir doğru orantı grafiğidir. Yani X derişimi ile tepkime hızı nedir? Doğru orantılıdır arkadaşlar. Bu durumda R eşittir K çarpı bakınız ne olması gerekir? Doğru orantı olacaksa bak düzse arkadaşlar üzeri 1'dir zaten bunların. Bunu kafanıza yazın, fazla irdelemenize gerek de yok. Doğru orantı varsa o zaman üzeri 1'dir diye düşünürüz. Yani arkadaşlar K çarpı X olması gerekir. Eğer parabolikse o zaman da karedir arkadaşlar. Yani karesidir. Dolayısıyla karesiyle doğru orantılıdır. Zaten bak şuraya dikkat ederseniz Y derişimi 2 katına çıktığında hız kaç katına çıkıyor arkadaşlar? 4 katına. Ya bu 2 katına çıktığında bu 4 katına çıkıyorsa o zaman ne olması gerekir? Bunun derişiminin karesi şeklinde buranın yazılması gerekir. Zaten başka bir grafikte de karşılaşmazsınız arkadaşlar bu tür sorularda. Ya böyle düz gider ya böyle parabolik gider. Düz giderse üzeri 1'dir, parabolik giderse üzeri 2'dir arkadaşlar. Peki o zaman hız ifadesi böyledir demiş. Doğru oldu. Tepkime en az 2 basamaklıdır. Ha şimdi gelelim olaya. Tepkime denklemine bakarak yazsaydık eğer hız ifadesini ne yazmamız gerekirdi arkadaşlar? 2x artı 3y olacağına göre eğer bu tepkime tek basamaklı olsaydı, yani mekanizmalı olmasaydı bu durumda arkadaşlar x kare y küp yazmam gerekirdi. X kare y küple bakarsanız tepkimenin hız ifadesi uyumlu mudur? Hayır değildir arkadaşlar. Eğer uyumsuz çıkıyorsa bu durumda ne olacaktır? Bu tepkime en az iki basamaklı yani mekanizmalı bir tepkime olacaktır deriz. Doğrudur.
Peki Y katı olabilir mi arkadaşlar? Y katı olamaz. Çünkü eğer katı olsaydı hız ifadesinde yer almaması gerekirdi. Tepkimenin hızını da Y'nin derişiminin değiştirmemesi gerekirdi. Artı zaten Y'nin derişiminin değişmemesi gerekirdi arkadaşlar. Çünkü katı ve sıvılar niye hız ifadesinde yer almıyorlardı? Çünkü onların derişimleri sabit olduğu için yer almıyorlardı arkadaşlar. Bu nedenle Y'nin katı olma ihtimali de yoktur diye düşünürüz. Bu seçeneğimiz yanlıştır. Yani doğru cevabımız arkadaşlar C seçeneğiydi diye düşüneceğiz. Sevgili öğrencilerim, deneyli sorulara geçiş yapalım. Evvela bu deneyler niçin yapılır arkadaşlar? Bu deneyler şu yüzden yapılır. Bakınız, tepkime denklemine baktığımızda biz tepkimenin tek basamaklı olduğunu bilmiyorsak o zaman hız ifadesinde yazamayız arkadaşlar. O zaman hız ifadesini bulmak için bir yöntem geliştirmemiz gerekiyordu bizim. Dolayısıyla arkadaşlar bu yöntemi nasıl geliştirmişiz? Maddelerin molaritelerini değiştirerek hızdaki değişimlere bakarız arkadaşlar ve bu sayede tepkimenin tek basamaklı mı çok basamaklı mı olduğunu anlarız. Üstelik basamakların nasıl olabileceğini de tahmin etmeye çalışırız arkadaşlar. İşte o yüzden bu deneyler ne yapılıyor? Yapılıyor. Şimdi bu deneylerin kısa bir yolu vardır aslında. Yani kısaca hemen ne yapabilirsiniz? Şak şak diye olayı bitirebilirsiniz. Ancak arkadaşlar önce biz bir kere uzun yolunu bulalım. Uzun yoldan yapalım. Sonra kısa yolunu ne yaparız? Gösteririz. Şimdi arkadaşlar bu tepkime tek basamaklı olsa zaten hız ifadesinin ne olması gerekirdi? X kare çarpı y küp olması gerekirdi arkadaşlar. Bak, tek basamaklı olsa. Ama bu tepkimenin tek basamaklı olduğunu bana söylemiyor ki soru. Dolayısıyla bakıp da anlayamıyorum. O zaman bakıyorum işte deneyleri yapıyorum. Eğer arkadaşlar deneyler sonucunda hız ifadesini x kare y küp bulursam bu durumda ne olacaktır arkadaşlar? Bu tepkimenin tek basamaklı olduğunu anlamış olurum diye düşünürsünüz. Peki deneylere nasıl yaklaşacağız? Arkadaşlar bakınız, kısa yolu şudur aslında bunun bak. İki tane madde giriyor reaksiyona burada. 3 de olabilirdi, 4 de olabilirdi, fark etmez. İki madde reaksiyona giriyorsa bu şekilde arkadaşlar birinin sabit kalıp öbürünün değiştiği deneyler arayacağız. Yani mesela 1 ve 2. deneye bakarsak Y sabit 0.02, 0.02, X ise 2 katına çıkmış arkadaşlar. Peki bu arada hız ne olmuş? Hız da dikkat ederseniz 2 katına çıkmış. Yani X ne kadar artarsa hız da o kadar artıyor arkadaşlar. X kaç katına çıkarsa hız da o kadar katına çıkıyor. Bu arkadaşlar X'in üzerinin 1 olması gerektiğini bize ne yapar? İfade eder. Eğer derişimle hız doğru orantılıysa o zaman üstü 1'dir arkadaşlar. Peki şimdi ne güzel bakınız. Y sabitti. X'in değiştiği bir yer bulduk. X'in değişimine baktık. Hıza baktık. Hızı tahmin ettik. Üstünü tahmin ettik arkadaşlar. Peki şimdi aynı şekilde Y'yi bulabilmek için de X'in sabit olduğu bir yer arıyorum.
Var mı öyle bir yer? Var tabii ki. İkinci ve üçüncü deneylere bakacak olursanız arkadaşlar x sabittir. Y burada kaç katına çıkmıştır? 2 katına çıkmıştır. Peki Y 2 katına çıkınca 0.02'den 0.04'e bak. Y 2 katına çıkınca hız kaç katına çıkmış arkadaşlar? 4 çarpı 10 üzeri eksi 5'ten 16 çarpı 10 üzeri eksi 5'e, yani 4 katına çıkmış. Öyleyse bu 2 katına çıktığında diğeri 4 katına çıkıyorsa arkadaşlar 2 üzeri kaç 4 yapar diye düşüneceğiz. Yani 2 üzeri 2 arkadaşlar 4 yapacaktır. Bunu bir kez daha tekrar edeceğim ama bakınız bunu böyle göremeyen arkadaşlar için biz ne yapalım? Önce bir sayısal olarak bu hızı bulalım arkadaşlar, hız ifadesini. Şimdi bizim için hız ifadesi R eşittir K çarpı X üzeri A çarpı Y üzeri B gibi bir sayıdır arkadaşlar bakınız. 2, 3 niye yazmıyorum? Çünkü tek basamaklı olduğunu bilmiyorum. Bu yüzden yazmıyorum arkadaşlar 2 ve 3. Peki şimdi madem ki böyle, o zaman hız ifadeleri, deneyler buna uyum sağlamak zorundadır. Öyleyse ben şöyle yaparım. X'i bulmak için yine y'nin sabit olduğu, y'yi bulmak için de x'in sabit olduğu yer arayacağım arkadaşlar. Bu durumda yazıyorum bakın birinci deneye göre. 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 eşittir K çarpı arkadaşlar x'in molaritesi, yani 0.01 üzeri A sayısı, 0.02 üzeri de B sayısı arkadaşlar. Bunu neye göre yazdım? Birinci deneye göre. Bakın X ve Y'nin molaritesi bunlar alındığında hız bu çıkmış. Öyleyse hız ifadesine göre böyle bir şey olması gerekir. Şimdi ikinci deneye göre yazacak olsaydım 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 eşittir K çarpı arkadaşlar 0.02 üzeri A çarpı 0.02 üzeri B olacaktı bakınız ikinci deneye göre. Bunları niye yazıyorum? Tabii ki arkadaşlar taraf tarafa bölebilmek için yazıyorum. Taraf tarafa böldüğüm zaman bakın K'lar birbirini götürüyor. Şunlar sadeleşiyor. 1 bölü 2 olarak arkadaşlar. Şimdi üslü sayılarda üstler aynıysa altlar sadeleşebiliyordu. Bunlar da sadeleşiyor 1 bölü 2 olarak. Burada da bakın üstler aynıysa bunlar da sadeleşiyor ama bunlar birbirini götürüyor. Birebir olarak sadeleşiyor arkadaşlar. O zaman bakın bizim karşımıza ne gibi bir işlem çıkıyor? 1 bölü 2 eşittir arkadaşlar 1 bölü 2 üzeri A arkadaşlar. Peki 1 bölü 2 üzeri A gene 1 bölü 2 yapacaksa A'nın değerinin kaç olması gerekir? 1 olması gerekir. O yüzden işte x üzeri 1'dir. Birleri de yazmıyoruz zaten arkadaşlar. Peki şimdi aynı şekilde bakın B'yi bulabilmek için ikinci ve üçüncü deneyi yazmam gerekiyor. İkinci deneye göre yazalım. 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 eşittir K çarpı 0.02 çarpı 0.02 üzeri B. Buraya niye A yazmadım? Artık çünkü burada A'nın 1 olduğunu biliyorum arkadaşlar. A 1 ise o zaman niye ben A ile uğraşayım? Direkt 1'dir bu. Peki alttakine geçiyorum. 16 çarpı 10 üzeri eksi 5 eşittir K çarpı gene 0.02 çarpı 0.04 üzeri B'dir arkadaşlar. Taraf tarafa götürürsem bakınız bunları. Şunlar sadeleşir. 1 bölü 4 olarak. K'lar birbirini götürür. 0.02 ile 0.02 birbirini götürür. Üstleri aynıysa altlar sadeleşir. Bunlar 1 bölü 2 olarak sadeleşir. Öyleyse bakın neyle karşılaştım? 1 bölü 4 eşittir 1 bölü 2 üzeri B ifadesiyle karşılaşıyorum arkadaşlar. 1 bölü 2 üzeri B 1 bölü 4 yapacaksa o zaman B'nin kaç olması lazım arkadaşlar? Tabii ki 2 olması lazım. Çünkü 1 bölü 2'nin karesi ne yapar? 1 bölü 4 yapar. Öyleyse bizim hız ifademizde K çarpı X çarpı Y'nin karesi şeklinde olması gerekir diye düşünürsünüz. Peki biz şimdi az önceki o götürmeleri niye yapıyorduk? Yahu ben bunları yazsam da zaten götürmüyorlar mı? O zaman şöyle diyorum bakınız. Ben böyle yazsaydım eğer şunları, bunlar birbirine götürecekti. Bunlar da 1 bölü 2 olarak sadeleşecekti. Bunlar da 1 bölü 2 olarak sadeleşecekti. Ya şimdi 1 bölü 2 üzeri kaç 1 bölü 2 yapar arkadaşlar? Tabii ki 1 bölü 2 üzeri 1, 1 bölü 2 yapar. O yüzden ne yapmış oluyorum ben? Kolayca bu işlemi yapmış oluyorum. Şimdi bakınız 2 ve 3. deneye göre yapalım. Şimdi ben 2 ve 3. deneye göre bunu yazsaydım eğer şunlar birbirini götürmeyecek miydi arkadaşlar? Bunlar birbirini götürecekti. Bunlar da sadeleşeceklerdi. Ne diye? 1 bölü 2 diye arkadaşlar. Peki bunlar nasıl sadeleşeceklerdi? Bunlar da 1 bölü 4 diye sadeleşeceklerdi. Şimdi 1 bölü 2 üzeri kaç 1 bölü 4 yapar arkadaşlar? Tabii ki 1 bölü 2 üzeri 2 1 bölü 4 yapar. O yüzden y'nin üstünün ne olması gerekir? 2 olması gerekir diye düşünürsünüz. İşte sorulara kısaca böyle, uzunca da böyle yaklaşarak her maddenin üstünü bulabilirsiniz. Peki şimdi bizim doğru cevabımız hangisi olacaktır öyleyse? K çarpı X çarpı Y'nin karesi C seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Şimdi arkadaşlar bakın sorularda size bunun üzerine başka şeyler de soracaklar. Ama sorulabilecek en bariz şey şudur. Bu tepkime tek basamaklı mıdır, çok basamaklı mıdır? Arkadaşlar bakınız eğer bu tepkime tek basamaklı olsaydı denkleme göre hız ifadesi yazardım. Ama bizim hız ifademiz denkleme göre yazılmamış, denklemden farklı yazılmış. Öyleyse arkadaşlar bu tepkime tek basamaklı değildir, mekanizmalıdır diye düşünürsünüz. Çünkü tepkime denklemi ile hız ifadesi nedir? Uyumlu değildir. Uyumlu değillerse tepkimemiz mekanizmalıdır arkadaşlar. Değerli öğrencilerim yine çok karşılaşacağınız soru tiplerinden bir tanesiyle devam edelim arkadaşlar. Şimdi bakınız yine aslında diğeri gibi. Yalnız bu sefer bize ne soruyor arkadaşlar? Tepkimenin mekanizmasını sormuyor. Tepkimenin hız sabitinin sayısal değerini soruyor arkadaşlar. Tabii ki tepkimenin hız sabitinin sayısal değerini bulabilmemiz için bizim önce hız sabitine, yani hız ifadesine ulaşmamız lazım.
Sevgili öğrencilerim, yine bir deney sorusuyla devam edelim. A artı 3B eşittir 2C tepkimesi için belirli bir sıcaklıkta farklı derişimlerle deneyler yapılarak aşağıdaki veriler elde ediliyor. Buna göre tepkimenin hız sabitinin sayısal değeri kaçtır? Arkadaşlar tabii ki tepkimenin tek basamaklı olduğunu söylemediği için hız ifadesini yazmak için, hız ifadesini bulmak için ne yapmam gerekiyor? Yine deneyler yapmam gerekiyor. Ondan sonra da arkadaşlar deneyler sonucu bulacağım hız ifadesinden de K'nın değerini bulmam gerekecek. Peki nasıl yapacağız arkadaşlar? Bakın. Önce şöyle kısaca yapalım. Ben bunları yazsaydım 1 ve 2. deneye bakarsanız bak şunlar birbirini ne olacaktı arkadaşlar? Götürecekti. Peki bunlar nasıl sadeleşeceklerdi? 1 bölü 2. Peki 1 bölü 2 bunlar sadeleşti. Bunlar nasıl sadeleşeceklerdi arkadaşlar? Dikkat ederseniz. Bunlar da 1 bölü 2 olarak sadeleşeceklerdi. O zaman 1 bölü 2 üzeri kaç? 1 bölü 2 yapar. Tabii ki 1 bölü 2 üzeri 1, 1 bölü 2 yapar dersiniz arkadaşlar. O zaman bizim hız ifademiz R eşittir K çarpı arkadaşlar A olacaktır. Şimdi bakın B'yi bulabilmek için de A'nın sabit kaldığı, B'nin değiştiği bir yer arıyorum arkadaşlar. Var mı öyle bir yer? Var. 2 ve 3. deneylere bakacak olursanız 2 ve 3. deneylerde eğer biz bunları yazsaydık şunlar birbirini götürecekti. Peki bunlar nasıl sadeleşeceklerdi? 1 bölü 3 olarak sadeleşeceklerdi. Peki burası nasıl sadeleşecekti arkadaşlar? 4 çarpı 10 üzeri eksi 5, 36 çarpı 10 üzeri eksi 5 olacağına göre bunlar da 1 bölü 9 olarak sadeleşeceklerdi. Şimdi 1 bölü 2 üzeri kaç? 1 bölü 9 yapar arkadaşlar. Tabii ki 1 bölü 3 üzeri kaç 1 bölü 9 yapar? 1 bölü 3 üzeri 2 1 bölü 9 yapar. Öyleyse arkadaşlar hız ifademiz şöyle B'nin de karesi şeklinde olacaktır. Bakınız şimdi bana ne soruyor? K'nın değeri kaçtır diye soruyor arkadaşlar. O zaman ben herhangi bir deneyi yerine yazarak ne yapabilirim? K'nın değerini bulabilirim. Yazıyorum öyleyse. Mesela birinci deneye göre yazalım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 hız eşittir K çarpı arkadaşlar. A'nın derişimi ne kadar? 0.01 çarpı B'nin derişimi ne kadar arkadaşlar? 0.02'nin tabii ki karesi şeklinde. Şimdi bakınız bunları önce şöyle bir toparlayalım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 5'tir K çarpı bak. Üslü yazacağım. Arkadaşlar bunu virgülden kurtulmak için kaç tane kaydırmam gerekiyor? 2 tane. 1 çarpı o zaman 10 üzeri eksi 2. Bakın bunu virgülden kurtarmam için kaç kaydırmam gerekiyor? Yine 2 tane. 1, 2 yapacağım. O zaman ne çıkar karşıma? 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 ama bunun karesi arkadaşlar. O zaman 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 eşittir K çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı arkadaşlar bak bunların karesini alırsam 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 eksi 2 daha eksi 4 olacaktır. Peki işleme devam ediyorum. 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 eşittir K çarpı 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 arkadaşlar. Peki şimdi K'yı yalnız bırakacağım. K'yı yalnız bırakmak için de şu işlemi yapmam gerekir. 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 arkadaşlar. Eksi 5 ile eksi 6 birbirini götürürse burada ne kalır? Eksi 1 kalır. 4 çarpı 10 üzeri eksi 1 kaldı bakın arkadaşlar. 4 çarpı 10 üzeri eksi 1 neye eşittir? 4 çarpı 10 üzeri eksi 1 neye eşittir? Aslında arkadaşlar yani bakınız bu virgülden kurtarmak için bir sıfır kaydırdığımıza göre aslında 0,4'e eşittir. Yani benim K değerim kaçtır? 2 bölü 0,4'tür arkadaşlar. 2 bölü 0,4 kaç yapar? 5 yapar. O zaman doğru cevabımız E seçeneğidir diye düşünüyoruz. Sevgili öğrencilerim, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar sadece deneylerle ilgili sorular çözeceğiz. Çıkmış sorular da var. Onlara da bakacağız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Arkadaşlar eğer dersimizi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Artı bildirimleri de açarsanız arkadaşlar sonraki videolarımızı yüklediğimizde haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere değerli öğrencilerim. Hoşça kalın.